Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Etiket Tofaş oynayacağız. Honda arabasını modifiye ettim ve egzoz değiştirdim. Egzoz sesini iyi dinleyin. Bu kadar fazla bir şey yok. Bu araba en fazla 300 basıyor. 370 gibi gösterebilirim size. Bu arabanın süspansiyonu böyle yaparsanız gayet iyi olur. Rengini böyle ayarladım. Hatta rengini değiştireyim isterseniz. Aa, rengi daha da sarı yapabiliyormuşum. İyi, ne güzel. Tam sarı olunca daha iyi oldu. Tek oyunculuğu da arkadaşlar. Şehri çok seviyorum. Şehir 2'yi. Daha iyi oldu ama şehir iyi oluyor bunun için. Evet arkadaşlar. Bismillah diyelim. Sahne yükleniyor. Ben açıyorum. Sen like atıyorsun. Ben de gene içiyorum. Nom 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 nom. Edit yapamadım neyse. Evet arkadaşlar, oyunda biraz ayarlama yaptık. Bakalım, bismillah diye başlayalım. İlk önce kornamıza bakalım. Kornamız böyleydi, biraz sesi kısayım. Sonra kontak falan var. Işığı açayım. Tamam, ışık da kırmızı, iyi. Bismillah diye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz da sesi açayım da egzoz sesini de duyun. Şimdi benim sesim iyi geliyor aynen. Bu araba bayağı bir hızlıdır. Egzoz da iyi patlatır. Drift konusunda da iyiyim. Ben de beceririm. Bak şu an egzoz patlatıyor araba durunca. Size bir artistik yapacaktım arkadaşlar ama yapamıyorum. Bu araba hareket ederken çıkamıyoruz kapıdan. O yüzden böyle bir garip bir araba. Ama en hızlı araba da bu. Modifiye edilmiş halini de göstereceğim. Monitörle yapacağım. Arkadaşlar burada uçacağız. Anlamışsınız. Uçuyoruz burada. Yapacak bir şey yok. Uç. Evet, uçuyoruz arkadaşlar. Oha, düz durdum. Allah nazar ettim. Boşluğa mı uçuyorum ben? Dur bir dakika. Ana ben boşluğa uçtum. Nasıl? Ana araba düz basıyor.
Nasıl? Araba 800 basıyor. Araba 1000 basıyor arkadaşlar. Oh my god. Bunu ilk defa gördüm. Ses sıfırla da. Ekran düzeltelim. Tamam şimdi. Şunu biliyor musunuz? El freni nasıl oyuncuyum ya? Ben arkadaşlar oyunda hiç yoldan gitmeyi değil. Oo, çok iyi anlıyorum. Yani çimenlik alan varsa çimenlik alandan geçmeyi severim. Oo, bütün yeteneklerimi bu videoda gösteriyorum. Ah, nazar ettik. Neyse dur. Ekranı böyle yapayım da driftimi görün. Boci boci gibiydi ya. Boci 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 o. Onun gibi bir ses arkadaşlar. Dur, buradan çıkar mı araba? Çıkar. Çıkar. Yaparsa çıkarsın. İşte oluyor. Kaldı, araba kaldı, dur. Arabayı ittirebiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Ha gayret yapabilirsin. Bak rezil etme beni videoda. Lütfen. Zıpla. Ah bak gördünüz mü, hareket etti. Like atın. <laughs> Hadi. Neyse öf. Sıfırlayacağız. O ne oluyor? Neyse araba ters dönünce arkadaşlar bir an bir şeyler oluyor. Aa, durdu. Farları açayım mı? Farlar açık mı? Garip, bilmiyorum. Şurada çimenlik alan var işte. İşte ne güzel çimenden gideriz. Ya da gidilmez ki. Aynen gidilmez. Bakalım böyle yapayım mı? Ters gidiyoruz arkadaşlar. Gidilmiyor. Ya araba bir baga girme arkadaşlar. Bu araba niye bu kadar bir baga girip duruyor? Yeter. Tövbe tövbe. Arkadaşlar kendimi zor tutuyorum. Lütfen artık, lütfen.
Şu çimenlik alan olsaydı hemen oradan giderdik. Aa, biz buradaydık normalde. Acaba böyle çık dostum be, çık. Hadi çıkarsın, çıkarsın oğlum. Çık. Adamın dibisin. Tamam. Biz buradan gidersek arkadaşlar haritaya da bakın. Haritaya bakarak hiç hile harcamadan direkt düz yerden gidiyorum. Ne oldu? Kardeşim onu nasıl göreyim? Tabletten daha ince bir şey. Düzgün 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 git düzgün, ne oluyor? Lütfen ters dönme. Burada ters dönüyorsun, en baştan başla. Oğlum düzgün canım, düzgün düzgün. Allah'ım orada da bir ara mı var? Düzgün düzgün düzgün. Düzgün çık aynen. Aferin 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 oğlum, aferin aferin. Sana benzinli güzel karışımı bir milkshake yapacağım araba. Oldu oldu, bitti bitti, oyun bitti neredeyse. Öyle diyorum. Buradan çıkılmıyor oyun. Şuradan çık. Aa. Çık, çıkarsın çıkarsın be. Allah'ım sen. Burada başka yer yok mu çıkacak? Arkadaşlar araba sokak arabası şeye çevirdik. Dağ arabasına çevirdik. Maşallah, helal olsun bana. Bunun inişi de var. Aman aman aman. Ah. Arkadaşlar bayağı bir video çekeceğim. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bu yaptığınız destekler benim için çok önemli. Short videolar da çekerim. Lütfen arkadaşlarım, lütfen abone olun ve like atın lütfen. Çok lazım. Emeklerimin boşa çıktığını hissediyorum o yüzden. Sınıfımdaki hikayelerimi de anlatacağım. Sonra komiklik şeylerimi de anlatacağım. Bir de şimdi başlayabilirim. Şimdi arkadaşlar biz matematik dersindeydik. Bir dakika, şurada ekranı böyle yapıyorum ben. Hı. Matematik dersindeydik arkadaşlar. Şimdi sınıfta biraz zeki olmayan bir kız vardı. Adı Zeynep. Şimdi bir de derste benim yanımda oturuyordu. Arkamda Eymen var. Eymen'le biz çok güleriz. Onun yanında da Ümmü var. Şimdi hoca dedi ki işte bir soru vardı. Şimdi 12 ton 27 mi ne? 12 tonluk Of, böyle çok iyi atıyoruz. Şimdi dedi ki hocam 27 ton kuru mama, işte hayvanlar günü mü neymiş? İşte kuru mamayı kaç tane barınağa eşitli şekilde yapabiliriz dedi. Kaç şekil eşit şekilde dağıtabiliriz dedi işte. 27 ya, üçer üçer saydık 27 etti, 4 de olabilir, garip garip işte. Ondan sonra arkadaşlar Zeynep dedi ki hocam 5 parmak eder, bir de böyle sesli diyor ya. Sonra iyice güldük güldük güldük. Hoca da bir şey diyemiyor. Ne yapacak ne yapacağım diye düşünüyor. Bir keresinde de hoca dedi ki size ödev sokak hayvanlarına şu bidon şişelerine su koyup ya da şey de koyabilirsiniz dedi. Şimdi hani kedileri ben yem evde ben hocaya sordum. Hocam et yerler mi şeyler, kediler falan, köpek pek gezmiyor da sokakta bizim. Sordum hocaya yerler mi? Yer dedim. Hocam yumurta yerler mi? Bizim sınıf yo yemez dedi. Hoca dedi ki yer dedi. Hocam ben sucuklu yumurta yapacağım dedim. Sonra herkes gülüyor. Daha sonrasında Zeynep kalktı. Bağırdı hocam. Hocam ben hayvanları çok severim. Arkadaşlar tabii bunu bilen yoktur. 8. sınıflar falan bilir. Şimdi arkadaşlar maymunlar da, biz maymunlardan geliyoruz normalde. Şimdi maymunlar omurgalı, biz de omurgalıyız. Yani sürüngen değiliz. Ayılar da öyle. Sonra ben de dedim biz de bir hayvanız. Sonra Zeynep duruyor öyle. Allah'ım ya. İkide bir o kadar çok güldürdü ki bizi. Hoca da bize kızamıyor, ne yapacak ki? Yazık etti hocayı da. Sen o nasıl duvardan geçti anlamadım. Neyse biraz ses kısayım. Ters ters gideceğim neyse. Aa niye ters gidiyor? Tamam. Bir sonraki olay da şu. Şimdi arkadaşlar o Zeynep ikide bir böyle deli hareketler yaptığı için bizi güldürüyor. Güldürdüğü için ben dedim ki hocam artık ben en arka sıraya geçeyim dedim. Çünkü güldürüyor. Ondan sonra dersi dinleyemiyoruz. Ders dinleyemediğim için arkaya geçtim. Arka daha iyi. Sonra hoca Zeynep'i tutanak mı neyi tutacak artık, veli görüşme tutanağı. Tutanak da tutmadı. Vallahi deli gibi bir şeydi. Birinci sınıf geçen dondurma almış kantinden, 100 liraya aldım diyor. Yerde sürüne sürüne bir de dondurmayı ters tutmuş, çubuğundan yalıyor. Böyle bir şey olur mu? Başka olay da Başka olay da bizim sınıfta Elif Su diye bir kız daha var. İşte o Elif Su benim peşimden kovalıyordu beni. Beni ayağım kapıya çarptı. Kapı kapandı azıcık. Ondan sonra kapı bir an kapandı ya. Elif Su'nun kafası araya sıkışmış. Bunun komik yanı ne biliyor musunuz? Onu anlatacağım. Şimdi Ecrin bağırdı, dedi ki Siraç, işte benim adım Siro, beni Siraç diyorlar. Siraç kapıyı aç kapıyı. Sonra bağırdı ya, ben kapıyı açtım, kapının yarısı açılmadı. Bu arada sonuna geldik. Sonra kapının yarısı açılmadı. Bir kafamı uzattım baktım. Elif Su yere yapışmış. Aynı sinek gibi. Çok iyi yapışmıştı ama arkadaşlar. Öyle böyle değil. Sonra beyine gitti arkadaşlar. Kendine gelsin dediler. Garip oldu. Sonra hocaya anlatmak istedik. Hoca bile güldü yani. Kendini zor tuttu. Bizim sınıf bile güldü arkadaşlar. Hoca bile kendini zor tuttu. O sinek gibi yapışını görecektiniz arkadaşlar. O sinek gibi öyle bir yapıştı ki. El frenimizi çekelim. Arkadaşlar şimdi size bir bug göstereceğim. Şimdi aşağı atladınız, tamam mı? İsterseniz arabaya gidebilirsiniz yere ama atladığınız zaman geri zıplaya zıplaya çıkabiliyorsunuz. Bu saklambaç için çok iyi bir şey bu arada. Başta. Bak görüyor musunuz ne kadar yukarı çıktım? Bakın en yukarı çıktım. Şuraya hiç kimse çıkamaz ama ben çıktım. Arabaya binelim, geri inelim. Kamerayı çevireceğim. Bir videoyu bitireceğim zaten. Ekran görüntüsü de çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben ilk önce ekran görüntüsü de alacağım. Ekran görüntüsü alayım. Evet, aldım. Tamam, aldık arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.